삼백 미터 앞에 커브 구간입니다. 삼백 미터 앞에 급커브 구간입니다. 일 킬로미터 앞.
Çok güzel. Burada oturabiliyor muyuz acaba? Az önceki yerden böyle bir ben bir tane vanilya, vanilya, <laughs> vanilyalı latte aldım. Ee, mekan güzel ama çok bir şey kalmamıştı biz geç gittiğimiz için herhalde. Bakalım. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Uzun zamandır iş yerinde açmıyordum sanırım. Şimdi ım, boş bir dersim var. Dedim ki video çekeyim. Hem de buradan sonra bir yere gideceğim. Onun için hızlı bir makyaj yapıyordum. Herhalde bunu sonrasına ya da öncesine falan koyarım. Genel görüntüsü böyle. Sadece ufak rötuşlar yaptım. Sabah çıkarken güneş kremi sürmüştüm. Bir de çok azıcık böyle gözümün altına şey, ım, aydın kapatıcı, aydınlatıcı o tarz bir şey sürmüştüm. Öyle yani. Bakalım.
Siz de benim gibi böyle çilek yemeyi seviyor musunuz? Sanırım en sevdiğim meyve çilek. <laughs> Bu arada bugün Kore'de on bir on bir Pepero günü. Böyle, e, bizdeki şey gibi düşünebilirsiniz. Neydi onun adı? Biz kremin hani çubuk olanı var ya, onun gibi. Aslında bir markanın çıkardığı satış politikası gibi bir şey ama özel bir güne dönüşmüş. Bu aslında Pocky, yani sanırım bu Japon olan. Ama fark etmiyor. Önemli olan böyle çubukların genelde, e, kızlar böyle bunları çikolatalayıp, yani kendileri çubuklar alıp süsleyip arkadaşlarına hediye ediyorlar işte, ya da ne derler, itiraf ediyorlar aşklarını falan. <laughs> Bizim de sınıf arkadaşımız böyle Pocky getirmiş bugün. Sınavımız vardı. Ardından bize dağıttı. Çok tatlı sticker falan da yapıştırmış. Çok beğendim. Ha bir de Japon demişken arkadaşımız Japonya'ya gitti geldi. Böyle birkaç şey getirmişti. Artı bunları getirmiş. Bu hmm, <laughs> şeftalili, bu da limonlu olan. Daha önce kivilisini de içtim. Çok güzeldi.
Şimdi benim günden güne tırnak yapmaya olan merakım gittikçe arttı. Bu yüzden de bir sürü oje sipariş ettim. Gördüğünüz gibi. Bunlar geldi. Eğer Instagram'ı takip ediyorsanız orada paylaşmıştım. Eğer etmiyorsanız da beni şuradaki adresten takip edebilirsiniz. Şimdi ben şöyle paletler aldım. Palet mi denir buna? Bilmiyorum. <laughs> Tam emin değilim. Ee, bakalım olabildiğince bu renkleri buraya örnek olarak gösterip, yani daha sonra eğer yapmak istediğimde tırnağımı da böyle hani üzerine koyarak istediğim renge görüp ulaşabilirim diye düşündüm. Ve ayrıca ve ayrıca yeni bir, görüyorsunuz böyle şey aldım. Kurutma makinesi aldım. Oje kurutma makinesi. Ama bu tabii ki U V light mı deniyor buna? Ee, şey normal bir kurutma makinesi değil. Şimdi önce hangi renkler olduğuna bakalım ve onları çekmecem vardı hatırlarsanız oraya koyacağım. Ve böyle taşlar da sipariş etmiştim. Bunları da göstereyim size. Böyle bakalım açabilir miyim? Böyle büyükten bayağı büyük bu taş. Çok küçük, çok küçük taşlara kadar bir sürü taş var. Yine daha sonra yaptığımda kullanacağım. Bugün de tırnaklarımı değiştirmeyi düşünüyorum. O yüzden dedim ki şunları şöyle bir düzenleyeyim. Olabildiğince bu renkleri yapalım beraber. Ardından da tırnaklarımı yaparım. Şimdi taşları falan gösterdim ama sizinle beraber ne renk ojelerim olduğuna hep beraber bakalım. Öncelikle şöyle diğer nerede bakalım. Evet. Bir tane top jelim ve bir tane de baz jelim var. Yani bunu öncesinde kullanıyoruz. Bunu da üstüne daha böyle e, bir katman oluştursun diye en üst katman jel olarak kullanıyoruz. İkisi de jel oje. Bu arada buradaki ojelerin hepsi jel oje. Sonra ilk başlarda aldığım, bu yakın bir yerden aldığım ojelerimi göstereyim. Böyle bir kahverengimiz var. Sonra aynı setin devamı mor var. Bunu çok kullanmıştım. Bu renk gerçekten çok güzel. Ardından böyle bu e, içinde böyle simli, arka planında böyle daha şeffaf, yani arkasında <laughs> arka planında daha şeffaf olan bir oje. Sadece üstünden böyle e, simli tarzda bir şey düşünebilirsiniz. Ardından yine aynı serinin kırmızı rengi var böyle. Bu da daha böyle şeffaf, daha jelimsi bir şey. Yani zaten jel oje ama daha da böyle jel gibi. Ardından yine bu serinin bir tane nude var. Yine böyle bu ojelerin altına da hani kullanabileceğiniz nude tonlarda bir şey. Diğer ojelerimize bakalım. Şunları göstermiştim zaten. Ee, diğer aldığım seti de göstermiştim. Şimdi Buraya daha böyle sarımsı kahverengimsi olan ojelerim. Bunların hepsini şimdi az önce gösterdim ya palet. Onların üzerinde deneyeceğiz. Bunlar böyle şuraya koyuyorum. Burada daha böyle diğerlerinden bağımsız renkler var. Beyaz. Bu da böyle mesela çok arada kalmış bir renk. Ama belki bunu kahverengilerin yanına alabiliriz şöyle. Siyah. Daha böyle kiremit rengi gibi bir renk ve kırmızı renk. Daha böyle devamları olmayan. Burada iki tane mor tonlarım var. Şöyle. Bu tarafta mavi tonlarım var. Göstereyim size hemen. iki yüz doksan beş, doksan altı, doksan iki, yirmi dokuz ve iki yüz doksan dört işte. Mavi tonlarımız da böyle. Koyalım şuraya. Bir de yeşil tonlarımız var. iki yüz doksan sekiz, üç yüz yedi, doksan bir. Bu sanırım su yeşili değil mi? Mavi <laughs> değil herhalde. Ee, üç yüz beş. Bunlar da yeşil tonlarımız. Ve gösterdiğim diğer renkler de işte. O, bir dakika, şurada pembelerimiz varmış, pardon. Burada da böyle pembe tonlarımız var. Şunlar neredeyse çok benziyor bence bu otuz dokuz ve iki yüz yetmiş dokuz. iki yüz seksen ve kırk bir var. Şimdi eğer sabrım yeterse, şu göstermiştim ya paleti. Buna yapacağız ve U V light'la bunları kurutacağız. Hadi bakalım. Sabrımın yettiği yere kadar böyle <laughs> örneklerini yapacağız. Yani şöyle kamerayla çekerken daha böyle zor oluyor ya, o yüzden. Yoksa hepsini bitirip size tekrar gösteririm. Şimdi ben böyle yapacaklarımı, böyle numaralarını var buralarda. Onları yazdım ki daha kolay bulabileyim diye. Bunlardan başlayacağım. Bakalım sıfır dört ile başlayacakmışım. Başlayalım.
Şimdi ilki böyle gözüküyor. Tabii ki bunu bir U V light'e tutmamız lazım. Şöyle bakarken daha böyle sanki olmamış gibi gözüküyor ama bir tık daha böyle şeffaf, yani daha ince yapılı bir oje olduğu için. Şimdi bakalım. Bunu ilkini böyle kuruttum. Diğerlerini de yapacağım. Bu renk harika bir renk bu arada, tırnağımda da olan. İçinde böyle kendinden yaldızları barın-, yaldızlar barındıran bir renk. Şimdi bunu da kurutalım. Mavileri yaptım. Sırada yeşil tonlarımız var. Bunları yapalım bakalım. Renk çok güzelmiş.
Bazılarının yapısı gördüğünüz gibi böyle şu iki renk gibi daha ince. Bazılarının böyle daha yoğun bir yapısı var. Ben yoğun daha hoşuma gidiyor. Yani ben öyle seviyorum. Şimdi bunları da kurumaya gönderelim.
Evet, şimdi ilk paletimiz bitti. Üstlerinden böyle top jelle de geçtim ve kuruttum. Şimdi ikinci paletimize geçiyoruz. Evet, nihayet bitirdim. Renkler de böyle. <laughs> Çok güzel değiller mi? Şimdi hemen olmaz ama yani <laughs> birazdan tam olarak ne zaman bilmiyorum. Biraz yoruldum bunu yaparken. Şurada kurumuş. Tabii ki jel olduğu için çıkmıyor. Ama sorun değil. Bu sadece renkleri görmek açısından yaptığım bir palet. Bakalım değiştireceğim. Ee, hangi rengi kullansam tam emin değilim. Sizin en beğendiğiniz renk hangisi oldu? Yorumlarda <laughs> belirtirseniz belki bir sonraki rengimi ona göre seçebilirim. Ayrıca e, şimdi bunlarla beraber böyle taşlarım da vardı ya, yeni yaptığım, yeni yapacağım yaptığım. <laughs> Henüz yapmadım. Yeni yapacağım ojede de e, nail art'ta da bunu kullanmayı düşünüyorum. Bakalım yaparsam size de gösteririm. Günaydın. Saat yine dokuz. Cumartesi ve ben yine işteyim. <laughs> Tabii ki her zamanki gibi ilk ben geldim. Bugün de trafik yokmuş. Normalde hafta sonu trafik olunca köprü biraz sıkışık oluyor. O yüzden daha da erken geldim yani. Şimdi bir e, kahve yapayım kendime. Bir böyle şey almıştım, Milka'nın kurabiyesi gibi bir şey. Onu yiyeyim. Bu arada yeni saçlarıma da gerçekten çok alıştım. Ve kahkülsüzlüğe de alıştım ama mesela bakın şimdi. Eğer kahkül kullanmak istesem ortada birleşmiyorlar ama e, kullanmak istemediğimde <laughs> ise gördüğünüz gibi birleşiyorlar. Yolda falan böyle rüzgar birleştiriyor onu. Bilmiyorum yani saçım ne yapmak istiyor.
Bu arada dün ojeleri düzenledikten sonra böyle bir tırnak yapmaya karar verdim. Nasıl olmuş sizce? Yani sabah sabah da bu dondurma yenmez ama. <laughs> Erimiş oy. Görüyorsunuz. O alamıyorum. Zaten yiyemiyorum. Çok güzel değiller mi? Böyle bizde de var mı bilmiyorum. Size göstermek istedim. Tabii ki ben almayacağım. Biraz bugün kalorisi <laughs> biraz yüksek. Ve tabii ki öğlen vaktimiz geldi. Aşağıda böyle Kore yemekleri satan bir yer var. Oradan böyle tavuk aldım. Gördüğünüz bu tavuk. Ve altında pilavı var. Ee, ayrıca sosu, böyle bir sosu, teriyaki ve mayonez sanırım. Yine bir tane daha mayonez. Şimdi bunları ısıtacağım ve karıştıracağım ve yiyeceğiz. Ha, bu arada arkadaşım da <laughs> bana kahve aldı. Daha doğrusu zorla aldırdım gibi bir şey. Şimdi bunları ısıtalım. 네. 조심해, 너무 뜨거워 보여. Wiggle, wiggle. <laughs> Son olarak böyle bir şey çıktı. Şimdi bununla karıştıracağım ama tek elimle kamerayı tuttuğum için biraz zor. Yani kokusundan lezzetli bir şeye benziyor. Umarım lezzetlidir. Bugünlük video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada videolarımı izleyen insanların yüzde yetmişi kanala hala abone değillermiş. Bu yüzden abone olup <laughs> videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.